Merhaba, bugün fotoğraf yok maalesef. Ee, moral motivasyon da yok. Biraz az çalıştım bugün. Ee, ne yaptım? kırk dakika biyoloji baktım. Aslında bir saat bakacaktım. Uykum geldi biraz, dün az uyudum. Yatacağım. Sabah belki beşte kalkarım, bir saat daha çalışırım. Öyle planlıyorum biyolojiyi. kırk dakika biyoloji. Yarın quiz var. Quiz için e, sinir sisteminin tekrarını yaptım biraz. Defter okudum öyle. bir saat yirmi dakika kimya, dokuz test kimya çözdüm. dört test bilgi sarmal. Şöyle göstereyim, dört test bilgi sarmaldan. beş test de orbitalden olmak üzere dokuz test bir saat yirmi dakika sürdü. Ee, orbitalde yükseltgenme basamaklarına kadar geldim. Yarın bir iki saat bunu çözerim muhtemelen. Öyle. Kimyada da gazlara kadar çözdüm. T T matematik, T Y T matematik çözdüm elli dakika civarı. Bunda şöyle yedi bölme bölünebilme nerede lan? Ne bölünebilme kuralları çözdüm. Örnekleri çözdüm, sadece testlere daha gelemedim. Örnekleri bile bitiremedim. on altı örnek olması lazım, çözdüm. Öyle. Görüşmek üzere. Yarın, yarın daha iyi olacak. Bay bay.